Siverek kırsalında ulaşımın kalitesi artıyor. Siverek Belediyesi, kırsal bölgelerde ulaşım kalitesini ve konforunu artırmak amacıyla başlattığı yol çalışmalarını sürdürüyor. Bölge ayrımı gözetmeden hizmet veren Kırsal Hizmetler Müdürlüğü, mahalle içi ve bağlantı yollarında çalışmalarına ara vermeden devam ediyor. Kısa süre önce Karakoyun ve Gözelek grup yollarını tamamlayan ekipler şu anda onlarca mahallede eş zamanlı yol yapım faaliyetleri yürütüyor. Aşlıca Mahallesi'nde menfez çalışması gerçekleştiren belediye ekipleri, Karakoyun, Alacık, Duraklı, Büyük Kazanlı, Musalık ve Yücelen mahallelerinde de eş zamanlı çalışmalarını sürdürüyor. Yücelen Mahalle Muhtarı Selçuk Ökten, yürütülen çalışmalardan duyduğu memnuniyeti dile getirerek şunları söyledi.
Mahallemizde uzun süredir bir çalışma yok. Mahallemizde şu an asfalt zemin hazırlığı yapıyoruz. Kısa sürede asfaltımızı dökeceğiz inşallah. Çalışmalardan dolayı belediye başkanımız Ali Murat Bucak ve sahada çalışan ekiplerimize teşekkür ederiz.